Avrupa siyasetinde Hitler konuşulmaktan, teşbihte kullanılmaktan dahi çekinilen bir konuyken, Türkiye'de Erdoğan'a despot, diktatör yakıştırması yapmak bir yana dursun, artık dozu daha da arttırıp Hitler benzetmesi yapanlar da ortaya çıktı.
Kendisi eğer bir faşist görmek istiyorsa ya aynaya bakacak ya da bu resme bakacak. Ben sende bu resmi görüyorum Sayın Erdoğan.
Tabii insan soruyor, gerçekten diktatör olan bir rejimde o rejimi diktatörlükle suçlayabilecek kadar özgür olunabilir mi? Gerçekten ifade özgürlüğünün olmadığı bir ortamda ifade özgürlüğünün olmadığı vurgulanabilir mi? Gerçekten despot olarak nitelendirilen bir ülkenin ordusuna satılık ifadelerini kullanabilir misiniz? Erdoğan'ın diktatör, despot olduğunu ispatlamak için ortaya atılan popüler argümanlardan birisi de tutuklu gazeteciler meselesi.
Bu ülkede hukuku, adaleti ayaklar altına aldın. Bu ülkede seni konuşan, eleştiren, yazan gazetecileri tutukladın.
Bu ülkede Erdoğan'ı konuşan, yazan, eleştiren gazeteciler tutuklanmadı. Tutuklu gazetecilere baktığınızda ya örgüt üyeliği bulunanı ya da ifşa edilmemesi gereken bir konuyu ifşa edeni görüyorsunuz. iki bin on dörtte tutuklu olarak anılan yirmi dokuz gazeteci, gazetecilik faaliyetlerinden dolayı değil, çeşitli örgüt üyeliği ve casusluk faaliyetlerinden dolayı yargılandı. iki bin on yedide de yine yüz altmış dört gazetecinin tutuklu olduğu ortaya atılmıştı ama gerçek sayı yüz altmış dört değil yüz on birdi. yetmiş beşi FETÖ P Y D, yirmi yedisi P K K K C K, beşi D H K P C, ikisi T K P M L, biri M L K P, biri de çıkar amaçlı suç örgütünde yer almaktan dolayı tutuklanmıştı. Ama evet, sorarsanız ve hakikati de görmek istemezseniz bunların hepsi tutuklu gazeteciler. Ayrıca çok büyük katılımlarla gerçekleşen seçimlerle seçilen bir siyasetçiye despot, diktatör derken onlarca seçim kaybetmiş bir siyasetçiye yöneltilen eleştirilerin sonucu disipline sevk edilmek ve ihraç oluyorsa sizce tek adam ya da despot gibi kavramları sorgulamamız gerekmez mi?